Hoş geldiniz Naime Hanımcığım. Sizinle bugün kurmaca üzerine e, konuşmak istedik. İnsan e, yaşadığını hikaye eden, hatta belki kendi hikayesini tekrar tekrar kurgulayarak devam eden bir varlık. E, üstelik bir ilahi kurmacayı, kurguyu yaşayan bir varlık. E, edebiyatçı, öykücü, romancı ise e, hepimiz için kurgulayan, hayal edemediklerimizi hayal eden, e, bizim için hayal eden biri gibi geliyor bana. Sizin kurmaca tarifiniz nasıl?
Aslında kuruyoruz dediğiniz gibi ama yine sanki büyük hikayenin izni dahilinde kuruyoruz. Dolayısıyla asıl hikaye yukarıdaki kalıyor. Bizimki onun içinde sadece bir yön. Kuruyoruz fakat kurduğumuz da yine hakikatin bir parçası olabilir. Bunları da düşündürtmüyor değil. E, hayatın bir alanını alıyoruz, bir anını yakalıyoruz. Oradan bazı şeyleri göstermeye çalışıyoruz. Günlük hayatın içerisinde artık görmeyi başaramadığımız, çok hızlı yaşadığımız için göremediğimiz şeyleri yavaşlatıp hatta donduruyoruz. Fakat biz bunu yaparken evet bir kurmaca, bir şey tasarlıyoruz ama yine sanki hayatın izin verdiği şekilde, hakikatin izin verdiği ölçüde yapabiliyoruz. Çünkü bizim hayal gücümüz de tamamen bağımsız bir şey değil, başıboş bir şey değil. Ee, hani denir ya, dua ettiğimiz zaman işte verilmeyecek olan şey istetilmezmiş. Belki onun gibi bir şey. Biraz hani mistik tarafı çok yüksek bana göre bu işin. Her ne kadar hani kurmaca diyoruz, yani uyduruyor gibi olsak da hiçbir şey bizim kontrolümüzde değil. Aslında bambaşka şeyler oluyor. Öbür türlü düşünsenize, yazıyoruz ve hiç hesap etmediğimiz bazı fikirler geliyor aklımıza. Ben kendi hafızama çok güvenirdim. Hani çok güçlü diye biliyorum. Fakat yazarken bir şey geliyor aklınıza. Birkaç saniye az sonra yazacaksınız, onu biliyorsunuz. O anda uçup gidiyor. Sonra diyorsunuz ki hayır, yani kısmet değilmiş o kelimeler. Başka kelimelerin kısmeti varmış. O zaman anlıyorsunuz çok da sizin kontrolünüzde olan bir şey değil. Olay zaten büyük bir hikayenin içinde minik kurmacalar aslında.
Peki sizin öyküleriniz nasıl gelişiyor? Nereden başlıyorsunuz?
Hı hı.
Önce konu mu? Önce karakter mi? Önce yani hikaye mi? Nasıl?
Şöyle, aslında önce bir parıltı lazım benim için. Bunu hep söylerim. Fakat bu bana göre, ben ona hep ilahi parıltı diyorum. Başkaları ilham diyecektir, başka bir şey söyleyecektir ya da fikir diyecektir ama o ilahi parıltı geldiği anda nerede olursa olsun o peşinden sürüklüyor sizi bir kere.
Bütün hayatınız siyah beyazmış gibi ama tek renkli olan şey oymuş gibi oluyor. Öyle yüksek bir şekilde parlıyor ki onu görmemeniz mümkün değil. Ve kalbiniz hızlanmaya başlıyor. Onun peşinden gidiyorsunuz. Biliyorsunuz oradan size bir şey çıkacak fakat ne kadar peşinden gidebileceksiniz? O sabrı gösterebilecek misiniz? Koşturuyorsunuz. Ne kadar giderse, nereye götürürse kaybolsa bile bir kere zihninize ve kalbinize ışığını bırakmış oluyor. O orada durdukça gelişiyor, büyüyor ve o ışık her tarafı ele geçirmeye başlıyor. Sonunda artık o ışığı zapt edemeyeceğiniz anda zaten oturuyorsunuz, yazmaya başlıyorsunuz. E, o ışık zaten yazdırıyor sizi. Ve ben bugüne kadar sekiz öykü kitabı oldu. Ve topladığımızda yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş öyküden bahsediyoruz. Bir tanesini bile o kıvılcım olmadan yazmadım. Çünkü benim önce heyecanlanmam gerekiyor. O heyecanla oturup başına yazmam gerekiyor. Onu yazdıktan sonra biliyorum. O şöyle bir şey oluyor. Yazıyorsunuz, bir trans hali gibi. Herhalde o parıltının bereketi. Bitiyor. Sanırım ışık da sönüyor o anda ve siz ah neredeyim diye <laughs> uyanıyorsunuz. Ama o ana kadar, siz bitirene kadar size eşlik etmeye devam ediyor. Dediğim gibi ben hiç yanılmadım. Hiçbir zaman pişman olmadım. Hep onun peşinden gittim ve o gelmeden de hiçbir öyküyü tasarlamaya başlamadım. O geldikten sonra e, hani tasarlıyorsunuz, nasıl olabilir, nasıl başlayabilir, karakter kim olabilir. Bunlar o kadar küçük ayrıntılar olarak kalıyor ki ve o kadar spontane gelişiyor ki onlar. Çok uzun uzadıya düşünmeniz bile gerekmiyor. Asıl o ışık lazımdı, o ilahi parıltı lazımdı. O geldikten sonra gerisi zaten çorap söküğü gibi toplamaya başlıyor ve bir anda elinize bir öykü geliyor.
Peki çalışmaya başladığınız zaman bu parıltının devamında bir Alman ekolünün de <laughs> belki size kattığı o mühendislikle ne kadarını kurguluyorsunuz, ne kadarını kendi haline bırakıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, ilk cümle genelde aklımda oluyor. Yani başına oturmadan, yani ben yazının başına oturduğumda zihnimde büyük oranda öykü bitmiş oluyor zaten. Ama ilk cümle öncelikle hazır olmak zorunda. Nasıl başlayacağımı bilmem gerekiyor. Ve olayın nasıl bir seyir izleyeceğini bilmem lazım. E, çoğu zaman sonunu da biliyor olmam lazım. Cümlesini bilmiyorum ama sonunu biliyorum. Fakat başlarken ilk cümlemi biliyor olmam lazım. Yoksa o beyaz ekran biliyorsunuz bizi zehirliyor da <laughs> zehirliyor. Onun başında oturuyoruz ve hiçbir şey gelmiyor. Hani en güzel şey bunu fırlatıp atmak diye düşünüyorsunuz bir yerden sonra. O yüzden hiç kavga etmemek için ekranla bekliyorum. İlk cümlem hazır olduğunda oturuyorum.
E, son dediğim gibi sonun fikir olarak hazırlıyorum ama e, cümle olarak hazırlamıyorum. İçeride gidişatı serbest bırakıyorum. E, sonu niye aklımda oluyor? Çünkü dağılacağım biliyorum. Beni bambaşka yerlere götürecek kelimeler, çağrışımlar bambaşka diyarlara <laughs> uçuracak. Onu önleyebilmek için, öyküyü bir arada bitirebilmek için tabii ki bir son tasarlıyorum. Ama hiç son tasarlamadan yazdığım öyküler de olmuştu. Özellikle Bahçıvan öyküsü. Onun sonunu bilmiyordum ve gerçekten nasıl yazdım o sonu ben de bilmiyorum. Hatta sonu çok ürpertici oldu benim için. Evde bir de tek başımaydım. Sonu yazdım ve akşam saatiydi. Ses <laughs> lazım. Televizyon açmaya çalışıyorum. Bir yerden ses gelsin, bir gürültü gelsin. Yalnız olmadığımı anlayayım ama yani yazdığından insan ürker mi deselerdi inanmazdım. Fakat yaşayınca gördüm ki oluyormuş. Böyle de gelişine bıraktığım olmuştu ama genelde biliyor oluyorum ki savrulmayayım, öykü dağılmasın.
Peki, normalde biz e, hayat ne kadar kurgulanmış bir hayatımız da olsa bir, e, bir hayatı yaşarken plan yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat o planlar yol boyu değişiyor.
Hı hı.
Biz yeni planlar, yeni kurgular yaparak gidiyoruz. İşte, bir öyküde, bir kurmaca roman, bir hikayede de bu süreç, benzer bir süreç yaşanıyor mu? Yani belki sonu daha kontrolünüzde ve e, elinizde oluyor.
Hı hı.
Ama aradaki o hikayeler, sizi şaşırtacak şekilde değişiklikler, hikayenin kendini dayatması.
Tabii ki oluyor. Evet evet, ya bu da güzel tarafı zaten. Benim başını biliyor olmam, sonunu biliyor olmam dediğim oydu. Araları boş bırakıyorum çünkü ben de seviyorum. Bakalım nereye gidecek karakter, neler olacak? Ya da yazarken daha ne sürprizler çıkabilecek karşımıza. Bazen öyle bağlantılar oluyor ki, aa bu olabilirmiş diyorsunuz. Peki neden düşünememişim? Çünkü kısmet <laughs> değilmiş onu düşünmek. O anda çıkıyor karşınıza. Fakat şöyle de tehlikeli bir tarafı var. Eğer çok işin içine girerseniz, acaba daha ne olabilir diye çok kurcalamaya başlarsanız bu işin sonu gelmeyebilir. Ama biliyorsunuz büyülü bir sistem sizinle birlikte çalışmaya başlıyor ve siz o diyara gidiyorsunuz, orada üretiyorsunuz aslında. Sonra dünyaya tekrar geri gönderiliyorsunuz.
Güzel bir yolculuk anlattınız. Özellikle fantastik öyküler yazan biri için herhalde epey zevkli.
İşte bu yüzden fantastik <laughs> yazıyorum belki de.
Peki bir yazının hiçbir zaman bitmeyeceğini ancak bir noktada terk edileceğini söylendiğini duymuştum. Siz mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyorsunuz öykülerinizi ve Tercihiniz bu yönde.
Hı hı.
Bundan şaştığınız da söylenmez. Bir öykünün yahut bir öykü kitabının bittiğine nasıl ikna oluyorsunuz, ikna ediyorsunuz kendinizi?
Aslında kalple, ya ben yazarken de akıldan çok kalbin hep çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ve bunu hep derslerimizde de konuşuyoruz, öğrencilerle de konuşuyoruz. E, asıl olan kalp aslında. Onun hissettirdikleri, onun e, bizi sürüklemesiyle oluyor. Evet, akıl da tabii ki devrede olmak zorunda ama salt akıl her şeyi ele geçirdiği zaman gerçekten çok kuru metinler ortaya çıkıyor. Baktığınız zaman cümleleri düzgün, gidişat düzgün. Ama Almanların das gewisse Etwas dedikleri bir şey var. Hani o belirli bir şey. Ne o adı da belli değil ama o belirli bir şey lazım bize. O olmadığı anda hiçbir manası yok. Cümleler de tamam alelade cümle gibi görünüyor. Fakat o şey lazım, o kalp lazım işte. O devreye girdiği anda yazdığınız her şey büyülü bir şeye dönüşüyor. Cümleleriniz değişiyor, siz seviyorsunuz yazdığınızı, öykü başka türlü açıyor kendini size. Aklın görevi reddetmektir biliyorsunuz. Belki de hani ilahi emir iman konusunda hani bize diyor ya, tek bir şey bırakmamış Allah bu işi. Yani dil ile ikrar, kalp ile tasdik, ikili bir yol lazım buna. Tek bir tanesinin hükmü geçerli değil. İşbirliği lazım buna. Hani biri coşacak, biri frenleyecek. Ama ikisi lazım bizim için. Yazarken de o yüzden o kalp çok önemli. Ben daha çok kalbe e, dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden sezgi işidir yazmak aslında. Kalbiniz size zaten söylüyor. İyi bir şey yakaladınız mı? İyi bir başlangıç mı oldu? Gidişat iyi mi? Bitti mi diye düşündüğünüzde onu da hissettiriyor. Hatta ben şunu söylüyorum. Şimdi atölyelerde yani bu yolculuğa çıkmış olan insanlarda kendimden biliyorum. İlk gelişen hissimiz o oluyor. İyi bir şey yakaladık mı, yakalamadık mı? En önce bunu hissedebiliyoruz. En önce gelişen duygumuz da o oluyor. Bizi heyecanlandırıyor biliyorsunuz. Heyecanlandırdığı için zaten yazıyoruz. Ama o heyecan olmadan yazdığımızda çok biz zevk almıyoruz ki yazarken. Neden insanlar okurken zevk alsınlar? O kalp işi. Ya da e, benim yaptığım gibi karakterlerin çoğunu öldürürseniz <laughs> o zaman da bittiğini biliyorsunuz öykünün.
Kolay bir yol seçiyorsunuz galiba. <laughs>
Değil ama sanki bilmiyorum, onun için başka gidişat yokmuş gibi hissediyorum. Hatta şöyle bir şey aklıma geldi geçenlerde. Benim ikinci kitabım Soğuk Taht. Orada bir kral karakteri vardı. Ben onu ilk inşa ettiğimde de çok acayip bir şekilde hayatıma nasıl girdi hiçbir fikrim yok. Bunu da bir yazar söyleseydi abarttığını düşünürdüm. Ama bir karakteri zapt edememek diye bir şey olsa gerek. Bu da kralım için geçerliydi. O konuşmaya başladığı anda yazıyorum yazıyorum ve ne zaman susacak diye merak eder hale gelmiştim. Çok acayip bir karakter ve ben ona karakter diyemiyorum çünkü çok canlıydı. E, kitabı bitirdim ve o ikinci kitap tamamen onun maceralarından oluşuyor. Yani baştan sona ona adanmış bir kitap.
Geçen bir yerde birisi sormuştu, işte devamını yazar mısınız diye. O gün bir korku kapladı içimi. <laughs> Bir gün kral geri gelebilir mi? O öldürmeliymişim diye düşündüm. Öldürmediğim için tek belki de öldürmediğim karakter şu an o gibi görünüyor. Acaba geri gelir mi? Gelirse ne yapacağım? Nasıl bir dünya vereceğim ona? Bir fikrim yok. Öl- <laughs> Bilmiyorum ya.
Vazgeçmek istemiyor musunuz acaba?
O çok güçlüydü. Herhalde onu öldürmeye de gücüm yetmeyecekti. <laughs> Galiba ondan olmuştur. O yüzden salıverdim gitsin onu.
Peki e, Naime Erkovan neler okur? Hangi türleri sever?
Aslında yine coşku meselesine geleceğim. Yani beni heyecanlandıran her şeyi, her türü okumayı seviyorum. E, zaman zaman biz tematik atölyeler yapıyoruz, okuma atölyeleri yapıyoruz. Hatta uzun bir süreç böyle çok yoğun çalıştıktan sonra hani böyle keyfince okuma hayatımızda biliyorsunuz hep böyle kısıtlanıyor, kısıtlanıyor. Hatta neredeyse hayatımızdan çıkacak gibi oluyor ama onu feda etmek istemediğimiz için yollar geliştiriyoruz. Ben de okuma atölyelerini hayata <laughs> soktum. Ee, öğrencilerime diyorum aslında sizin için değildi. Tamamen kendi, kendim içindi diyorum. Tekrar okuyabilmek, keyfince sadece bir kitap konuşabilmek içindi. Şu aralar neler okuyor? Aslında her türden okuyorum. Dediğim gibi sadece iyi bir e, sanat eseri olsun. Yani böyle yazıldı, yazıldığında değil, biz okuduğumuz zaman nasıl güzel yazılmış, böyle hayranlıkla kaldığımız zaman işte bu çok kıymetli. Şu aralar e, Tanpınar Atölyesi yapıyoruz, tematik atölyede. Tanpınar'ı böyle okudukça okudukça zaten çok seviyordum ama tekrar böyle okudukça ya Rabbim diyorum, nasıl, nasıl bir şey bahşettin bu insana? Aynısını Rilke'de düşünürdüm hep. Yani bu normal bir şey değil. Bu e, gelişi güzel bir şey değil. Her insana verilen, her insana bahşedilen bir şey değil. Burada çok ayrı bir lütuf var. Onu da hissediyorsunuz. Kısacık bir cümle bile yazsalar orada başka bir şey var diyorsunuz. Biz fani kulların <laughs> erişemeyeceği bir şey var. İşte o hayranlığı duyduğum sürece aslında her türü de okurum. E, bu aralar dediğim gibi Tanpınar'la biraz daha yoğunluk geçiyor. Ama yine farklı okumalar da oluyor arada.
Sizce ideal okur nasıl bir okur?
İdeal okur öncelikle sevmesi lazım. Yani kitaplardan zevk alıyor olması lazım. Hani Rilke'nin dediği gibi sanat eserine sevgiyle yaklaşılır dediği şey işte o. Bir kere sevmesi lazım. Sonra yazarla çatışmak yerine bir işbirliği içerisinde olması lazım. Tabii ki yazarın her söylediğini kabul edecek diye bir şey yok. Ama e, onun da doğruluk payının olabileceğini, bir şey söylüyor aslında. Belki böyle de olabilir, belki bizi bu şekilde düşündürmemişti daha önce başka olaylar. Hani buna da bir pay bırakması gerekiyor. E, bir kere vicdanlı bir okur olması lazım. Sevgi dolu bir okur olması lazım.
Ve her şeye inanmaya hazır bir okur olması lazım. Yani inanmazsa <laughs> zaten bir kere benimle yolculuğa <laughs> çıkamaz. Sonra diyecekler ki böyle bir şeyler mümkün olabilir mi diyecekler. Her şeyin mümkün olabileceğini kabul ederek aslında yola çıkıyorlar. Evet, bazen iş düşüyor onlara. Bazen çok düşünmeleri gerekiyor. Bazen hırpalanmaları gerekiyor. Gerçi ben o kadar hırpalamaktan taraftar değilim. Yani Calvino gibi onları perişan etmek gibi bir derdim yok. Ama e, hepimiz aslında yazarken okurlarımızı da inşa ediyoruz. Belli bir e, şey istiyoruz, bir talebimiz var. Biz bunu doğrudan söylemesek ya da düşünmemiş olsak da aslında yazdıklarımızla okuru çağırmış oluyoruz. Her okurun sizi okuyamayacağını biliyorsunuz aslında. Ve o geliyor, sizinle birlikte o yolculuğa çıkıyor. E, o zaman sevmeniz lazım. Yani okurun da sizi sevmesi lazım. Sizin de aslında okurlarınızı sevmeniz lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbet.
Ben teşekkür ederim.